Dünya Çocuk Hakları Günü'nde ebeveyn kaybı yaşamış çocuklara yönelik hizmetlerin etkinliğini arttırma projesi kapsamında Gülüşün Umut Olsun projemize hepiniz hoş geldiniz.
Erzurum'da Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, ebeveyn kaybı yaşayan çocuklara yönelik Gülüşün Umut Olsun etkinliği düzenledi. Dünya Çocuk Hakları Günü kapsamında gerçekleştirilen programda 100 çocukla bir araya gelen Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, çocuklara hediyelerini bizzat takdim etti.
Koyar mısın? Bir tanesini.
Etkinlikte Karagöz Hacivat gösterileri ve maskotlarla eğlenceli anlar yaşanırken çocuk haklarının önemine dikkat çekildi. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Hasan Aykut, "Gülüşün Umut Olsun, bir slogan değil, yaklaşımımızın özetidir." dedi.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da sıklıkla ifade ettiği üzere çocuklarımız bu ülkenin hem emaneti hem de geleceğidir ve güçlü Türkiye güçlü evlatlarımızla mümkündür. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş ise her konuşmasında çocuklarımızın üstün yararı tüm çalışmalarımızın merkezindedir ifadesiyle bakanlığımızın çocuk politikalarının temel yaklaşımını ortaya koymaktadır.
Çocuk hakları yalnızca uluslararası sözleşmelerde yazılı olan maddelerden ibaret değildir. Her bir çocuğun yaşama hakkı, eğitim hakkı, oyun oynama hakkı, güvende olma hakkı ve kendini ifade etme hakkı günlük yaşamın her anında korunması gereken temel değerlerdir.